Oy, bulutlar yarime selam söyleyin. Kavuşma günümüz yakınmış deyin. Felek yardan ırak koyduysa bizi, gurbet ilde bir başıma neyleyim? Yardan ırak yaşanır mı söyleyin. Gurbet ilde bir başıma neyleyim? Yardan ırak yaşanır mı söyleyin. İçerim yanıyor yar yar yaram pek derin. Bana nazlı yardan aman bir haber verin. İçerim yanıyor yar yar yaram pek derin. Bana nazlı yardan aman bir haber verin.
Evet merhabalar. Bugün Darmstadt'tayız. Güzel bir gündeyiz. Yabancılar Haftası. Bu pandemiden dolayı maalesef iki seneden beri bir yapılamıyordu. Ama kısmet bugünmüş. Çok da güzel bir hava var. Güzel de bir ortam var. Bence şöyle bir başlayalım, turlayalım. Bakalım kimler varmış, kimler buraya standlarını kurmuşlar. Hadi bakalım hayırlısı olsun. Gelin bakalım beraber gidelim. Şu anda ilk standımıza geldik. DİTİB Darmstadt'tayız.
Biz gençlik kolundanız. Ben Beyza.
Ben Azra. Bugün burada satış yapıyoruz.
Aynen. Öyle bakarsak aslında her şey var. Şerbetli tatlılarımız var, böreklerimiz var. Yine annelerimiz, teyzelerimiz döktürmüş. Yani herkesi bekleriz. Yani her şey aslında çok güzel görünüyor.
Evet.
Arkadaşlarımız tantuni yapıyor. Onlar taze yapılıyor. Sonra aynen, ama başka taze yapılan sarmalarımız var. Hepsi öyle.
Öyle, aynen.
Evet.
Sabah kaçta geldiniz? Kaçta başladı?
<laughs> sekizde başladık ama biz son- sonradan geldik. Saat on gibi başladık işte.
Aynen.
Bakalım.
Peki satışlar nasıl gidiyor?
Şu anlık çok güzel gidiyor. Dolu.
Evet.
Öyle.
Bir saate herhalde daha da fazlalaşır. Umarım bugün iyi geçer.
Öğlene doğru daha dolu olur diye düşünüyoruz.
Evet.
Şimdilik güzel gidiyor.
Daha erken. Evet.
Tamam o zaman teşekkür ediyorum. Hadi size kolay gelsin. Biz şöyle devam edelim. Bakalım neleriniz varmış. Çekiyoruz. Size de bol kazançlar. Evet, Diyanet standına devam ediyoruz.
Ee, burada neyimiz var? Burada tantuni var. Meşhur Mersin tantunisi. Peki Mersinli misin hemşerim?
Yok, Trabzonluyum.
Trabzonlusun. Ya peki anlat bakalım. Tantuni nasıl yapılır? Özellikleri nedir?
Domates, biz burada dana etinden yapıyoruz. Ee, soğan atıyoruz içine. Öyle gördüğünüz gibi.
Emir Sultan Külliyesi Darmstadt standın önündeyiz. Bir bakalım burada neler var. Bilal abi tantuni başında. Bilal abi kaç kilo et hazırladın?
kırk kilo et hazırladım. İlk partide yirmisini yaptık. yirmisini de biraz sonra yapacağız.
Sade dana mı, kuzu karışımı nasıl? Sade dana. Sabah kaçta geldin Bilal abi veya kaçta başladınız bu hazırlığa?
Saat altıda.
Hadi bakalım, Allah kolaylık versin. Metin abi, abi kebabın başındasın. Allah kolaylık versin.
Allah razı olsun.
Kebabın özelliklerini anlatsana abi bana biraz. Kebap nedir?
Vallahi ben anlamam, ben dönerciyim. Ama geldik teşkilatımıza yardım etmeye. Arkadaşlarımız hazırlamışlar önceden. Ben de sadece pişirmek denk geliyor. Bildiğim kadarıyla Adana kebaba ne katılıyor? Tuz, biber, başka bir şey yok. Bir de sevgini katarsan daha güzel olur yani.
Eyvallah. Satışlar nasıl gidiyor şu anda? Bir bilgin var mı Metin abi?
Ya şu an iyi yani. Katılım fazla olmasa bile bu sene çadırlar da az. Ee, öğlen sonra inşallah. Biraz daha yoğun olabilir.
Metin abi sana kolay gelsin.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Görüşüyoruz, hadi bakalım. Ali dostumuz var. Ali de herhalde kebapları öyle tahmin ediyorum. E, müşteriye hazırlıyor. Ali'cim nasıl gidiyor?
Allah'a şükür abi, ne olsun, uğraşıyoruz.
Hazırlıkları sen mi yaptın? Domatesleri kim doğradı? Soğanları kim doğradı?
Soğanı Metin abi doğradı. Domatesi kavurma e, Kahraman dayı doğradı. Ben soymasını, cıplak yapmasını yaptım. Geri kalanları kaldı.
Yorgunluk var mı Ali? Biraz yorgunluk görüyorum. Tahmin ediyorum sen de sabah erkenden beri buradasın.
Sabah saat yediden beri buradayız. Sabah yediden beri buradayız. Kurduk çadırımızı. Çalışıyoruz. Devam ediyor.
Hadi size Allah kolaylık versin. Bizim burada bir Emmoğlu'muz var. Ya şişlerini korkut ya. Emmoğlu sen ne yapıyorsun bugün?
Arkadaşlar boşaltıyor, ben temizliyorum. Yeniden şişleyeceğiz inşallah.
Şişlemeyi sen mi yapıyorsun?
İşlemeyi ben yapmıyorum. Ahmet abimiz yapıyor, birazdan gelir inşallah.
Satışlar nasıl gidiyor Emmoğlu? Ben çok az stand gördüm şu ana kadar, bilmiyorum yani. Tamam ama ben ama doğru değil mi? Stand çok az, doğru mu?
Bu seneki katılımımız çok az. Vatandaşlar da az. Gelen giden şu ana kadar fazla kimse yok. İnşallah öğleden sonra olur. Ümidimiz o.
Hadi sana da kolay gelsin. Geldik şimdi başkana. Başkan gözüm içine öyle bir bakıyorsun var ya. Şimdi sana soru sorayım mı sormayayım mı bilmiyorum. Başkanım yoruldun mu?
Yok canım. E, cami için yorul, yorulmaz yani. Uğraşıyoruz işte. Allah rızası için. Yani hazırlıklar aslında bir haftadır arkadaşlardan uğraşıyoruz. Dün işte kebapları yaptık, etleri hazırladık. Bugün de burada satışları yapıyoruz.
Standların az olmasının sebebi ne biliyor musun? Var mı bir bilgin?
Vallahi bence bu sene boykot ettiler şeyi, yabancılar meclisini. Ee, geçen sefer yağmur yağdı, rüzgar vardı. Hiç kimseye şey yapmadı, Absagen yapmadılar. Biz burada çadırlar toplamaya başladık. Millet bizden beraber topladı. İptal edildi. Çünkü yağmurluydu. Satış olmazdı. O şekilde çoğu küstü gelmedi yani. Duyduğum e, şeye göre yirmi tane Verein var. Zaten üç Verein bizim, kaldı geriye on yedi Verein yani hesap olarak. Tabii sonradan başkaları eklendiyse bilemem. Öyle diyorlardı.
O zaman size kolay gelsin. Teşekkür ediyorum. Ben şöyle ablalara da doğru gidelim. Ee, bakalım orada neler dönüyor. Hadi kolay gelsin. Evet, devam ediyoruz. Yani bir stand olup da ablalar olmazsa burada tabii börekler, ondan sonra bilmiyorum daha neler var. Ben yemesini biliyorum da yapmasını bilmiyorum. Soralım bakalım. Neler yapıyoruz bugün?
Gördüğünüz gibi işte ıspanaklı, peynirli hepsi var. Hepsi var.
Peki e, alışık olduğumuzdan daha mı az yapıyorsunuz şu anda yoksa yoğun biraz? Çünkü sordum ben az önce, stand çok az.
Daha saat erken ama saat iki gibi falan daha çok olur. Daha çok insan gelir. Burada da tatlı çeşitlerimiz ve poğaçalarımız hepsinden var.
Tahmin ediyorum evden çok getirilmiştir.
O evden, evet, evden çok getirildi.
Tamam, teşekkür ederim, size kolay gelsin. Size de kolay gelsin. Siz olmazsanız biz yandık. Doğru mu? Doğru doğru. Ben şu köşeye doğru bir geçeceğim. Günger yenge. İyi misin? İyisin inşallah.
Elhamdülillah, şükürler olsun.
Yani
Şey olduğu gibi dayanamıyorum, <laughs> geliyorum.
Allah sizden razı olsun. Allah sizi başımızdan eksik etmesin. Birisi burada oturmuş. Sakin sakin dinleniyor.
Dinleniyorum vallahi sırayla.
Yoruldunuz değil mi? Sabah siz de erkenden geldiniz mi bayanlar olarak?
Ben on birde geldim, çalışıyordum. on birden beri çalışıyorum. Şimdi de bir mola verdim.
Allah kolaylık Allah kolaylık versin. Teşekkür ederim.
Ocağın başındaydım.
Değil mi? Sıcak hem sıcak bir de ondan sonra bu.
Aynen.
Hadi size kolay gelsin.
Sağ ol.
Abla sana da kolay gelsin.
Sağ olun.
Hava sıcak.
Çok olsun değer ama.
Değer değil mi?
Cami için değer.
Elinize sağlık. Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyorum. Yok yok, Metin abinin eşi burada. Siz de acıktınız. Normalde her gün döner yiyorsunuz ama bu sefer farklı bir şey, kebap.
Aynen öyle. İkisinden de yiyeceğiz ama.
İkisinden de. Ya Metin abi döner, dönerini güzel biliyor da kebap yapmasını da iyi biliyor mu acaba ya?
Tabii.
Ben biraz tereddütteyim, bilmiyorum.
Ellerine bakarsan görürsün. Yanmış mı elleri? Yanmadıysa güzel yapmamıştır. Yemeyelim.
Vallahi yanmamış, yemeyelim o zaman.
Elimde şiş var artık, ben ne yaparım yani? Şu an kebabın başında, karşısında müşterisi de hanımı olunca insan zevkle çalışıyor yani.
Metin abi biraz sanki elin ayağın titrer gibi böyle bir bilmiyorum.
Yok yok, ben rahatım, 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 ben çok rahatım.
Rahatsın değil mi abi?
Hayatta yani böyle kamera mamaradan ben şey yapmam yani.
Eyvallah abi. Tamam abi. Hadi Allah kolaylık versin. Teşekkür ederim. Allah kolaylık versin. Hadi sağ ol. Şimdi Metin abi tekrar beni çağırdı. Aslında bayağı bir uzağa gitmiştim. Tekrar geldim. Bayağı da yoruldum. Metin abi bunun hakkını nasıl verecek bilmiyorum ama tekrar mikrofonu Metin abi uzatıyorum.
Ben şeyi hatırlatmak istiyordum. Ee, bu tür faaliyetlerimizde Allah rahmet eylesin Ali kardeşimiz vardı. Ali Ertürk.
Onu da bundan alalım rahmetle. Mekanı cennet olsun. Bütün bu faaliyetlerimizin içinde o da bulunurdu. Şu an burada göremediğimiz için gerçekten üzgünüz. Allah ailesine, cemiyetimize sabırlar ihsan eylesin. Mekanı cennet olsun. Sadece bunu söylemek istedim.
Metin abi çok teşekkür ediyorum.
Allah.
Allah mekanını cennet eylesin. Özlüyoruz kendisini, çok özlüyoruz.
Aynen öyle.
Ee, diyecek çok da bir şey yok. Ne diyeyim artık?
Allah'tan geldik, Allah'a diyeceğiz.
Aynen öyle. Teşekkür ederim Metin abi. Allah razı olsun.
Allah'a emanet.
Saygılar. Yanımızda Derviş arkadaşımız var. Derviş, sen Darmstadt Türk Gücü'nün yönetimdesin.
Evet.
Ve aslında gözüm, ben burada sizin de bir standınızı aradım ama maalesef göremedim. Hiç kimseyi göremedim daha doğrusu veya şöyle söyleyeyim, gördüğüm insanlar oldu ama e, aslında gönlümden geçmişti sizin de burada bir güzel. Çünkü çok başarılarınız var maşallah birkaç seneden beri.
Eyvallah.
Ama niye bir standınız yok? Onu bir öğreneyim bakayım senden.
Bugün bizim Relegation maçımız var. Çok önemli maçımız. Kazanırsak Kreisoberlig'e çıkma ihtimalimiz olacak. O yüzden maalesef katılamadık bugün. Ama gönlümüz burada. O yüzden en azından bir uğrayayım dedim. Bu bayrağı burada taşıyayım dedim.
Çok güzel.
İnşallah seneye burada oluruz yani.
Herkese benden selamlar, kolay gelsin.
Aleykümselam. Siz de sağ olun çekim için teşekkür ediyorum.
Çok değerli bir abimizden oturuyoruz. Şemsi abi burada. Şemsi abi uzun yıllardan beri aslında Türkiye'ye gidip geliyorsun Şemsi abi, biliyorum. Ee, bu sabah geldiğini de biliyorum. Şemsi abi, ee, Yabancılar Haftası senin için ne demek?
Kaynaşma, bütün eş dost hepsi bir arada geliyor. Birbirlerimizi görüyoruz. Yani böyle faaliyetlerin artırılmasından taraftarım ben. Çok güzel oluyor. Ben seviniyorum.
Ve yanımda çok iki tane değerli insan var. Bir tanesi Emir Sultan Külliyesi din görevlisi, öbürü de Diyanet İşleri'nin din görevlisi.
Ee, Ben Engin Aydın. dört yıldır Darmstadt'tayım. Darmstadt DITIB din görevlisiyim. Bu tür etkinliklerde çok fazla bulunmuş değiliz. Zaten son iki yıldır korona dolayısıyla böyle bir şey yapılamıyordu. Geçen sene biraz bir kadük bir şekilde oldu. Burada bir bana göre tuhaf gelen bir şey. ATİP'le DİTİB'in sanki böyle farklı gruptan insanlarmış gibi durmaları bana tuhaf geldi.
Keşke standlarımız böyle sırt sırta, evet. Yani böyle böyle daha yan yana olsa da daha insanlar bizi görse, daha böyle birlik beraber olduğumuzu görseler.
Yani, yani evet, gerçekten çok güzel olurdu. Bir de yani bir, biraz kalabalık burada, biraz kalabalık orada. Bu iki kalabalık bir araya gelmiş olacaktı. Dışarıdaki insanlar için çok daha fazla dikkat çekici olacaktı diye düşünüyorum yani.
Sizi tanıyalım hocam.
ATİB Emir Sultan Camii Külliyesi din görevlisi Hamdi Doğdu. on beş aylık taze görevliyiz. Engin hocamın da söylediği gibi yaklaşık iki senedir bu pandemi sebebiyle bu standart kurulamamış. Ama güzel bir, yani gurbette böyle bir adetlerin düzenlenmesi çok hoş. Standlar bir nevi kaynaşmaya vesile olur inşallah. Her ne kadar yabancı ülkede de olsak Türk kültürünün ve Türk mutfağının burada sergilenmek, sergilenmesi çok hoş bir şey.
İkinize de çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Allah razı olsun. Size hayırlı günler diliyorum.
Teşekkürler. İnşallah teşekkür ediyorum. Sağ olun. Sağ olun. Başkanım da seni tanıtalım.
Şu mesele. bin dokuz yüz seksen altıda Almanya'ya geldim ve geldiğimde Bleichstrasse'de gözümü açtım. O günden bugüne Avrupa Türk İslam Birliği'nin bir cemaatiyim, bir üyesiyim. Ama ne yazık ki eşim rahatsızlığından dolayı bu, bu şeyde, kermeste yardım edemiyor. Oradan yani çok üzgünüz.
Ee, başkanım senin son kermesin diye biliyorum ben. Çünkü geçen de e, açıklamada sen kendin bulundun. Bir daha göreve e, tekrar aday olmayacağını. E, şimdiden Allah razı olsun çünkü bayağı bir emeğim var bu camiye. Çok sağ ol, çok teşekkür ediyorum. İlk önce şöyle bir duygularını alalım.
Valla <laughs> duygular şöyle söyleyeyim. Yani kermes için, kermesi evet iki senedir ara verildi. yirmide e, yağmur şartlarından dolayı iptal edildi. Kurduğumuz halde e, toplayıp gittik. yirmi birde de koronadan dolayı hiç kurulmadı. Belediye iptal etti. Bu sene çok şükür hava da güzel. Şu anda e, gelen gidenler de bayağı iyi, güzel yani. Katılım da güzel. Çok güzel yani, iyi.
Peki
Gençlerimizin e, emeğine değecek gibi görünüyor. Şimdi son yani kesintisiz dönemim iki bin on birden beri buradayız. Ondan önce iki bin beş, şey iki bin altı iki bin yedide görevdeydik. Yönetimde başkan harici görevlerimiz de oldu. Yani uzun sıra, uzun senelerdir buradayız.
on bir, on bir sene sonra, yani hani bu bir veda konuşması değil de ama sonuçta bu son kermesin, bu bir gerçek. Yani şöyle arkana dönüp baktığın zaman ya bir şeyler yapıyoruz ya, yapabiliyoruz ya.
Şimdi inşallah son kermesim olmaz. Öyle konuştum da sanki göçecekmişim gibi.
Pardon, <laughs> özür dilerim. Hayır hayır pardon, ben hayır şöyle yani başkan olarak onu demek isterim yani tabii ki.
Yok, e, çok şükür yani ben öyle tahmin ediyorum ki teşkilatta ihtiyaç duyulduğu zaman ister e, manevi olsun, ister maddi olsun, ister e, fikir olsun, biz her zaman gelecek yönetimlere de yardım etmeye tabiiz. Yani sıkıntımız yok. Çok şükür e, bu son on bir sene içinde de kimseyle küsüm veya kimseyle bir kavgam da olmadı. Teşkilatın içinde e, çok sevdiğimiz insanlar var. Hani dediğim gibi biz başkanlığı bırakacağız ama camiyi bırakmayacağız. Yani biz e, Emir Sultan Külliyesi'nin e, daimi bir üyesiyiz. Yani yetmiş beşten beri ben bu camide ve bu teşkilattayım. Sağ olsun o zamanlar, ilk zamanlar işte Ertan Başkan, ileriki dönemlerde işte başkanların hepsini sayabilirim neredeyse. Yani uzun senelerdir buradayız. Gençliğimizden, çocukluğumuzdan itibaren ben bu teşkilata katıldığımda on iki yaşındaydım.
Başkanım teşekkürler. Size hayırlı günler diliyorum.
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Merhaba, ben Hilal Çağlar.
Ben de Hale Nur Çağlar.
Bence iki sene sonraya rağmen bayağı katılım var. Hani en azından yapılması güzel. Hepimiz mutluyuz böyle bir aktiviteler gene olduğu için. Burada olduğumuza çok mutluyuz.
Bence de öyle. Yani iki, haf- e, iki senedir şey yapmıyoruz. Böyle bir kalabalık görmüyoruz. Biraz yeni geldi hepimiz için. Değişiklik oldu bence ama öncekine rağmen biraz daha az katılımlar.
Özlemişiz değil mi böyle faaliyetleri? Öyle özlemişiz değil mi?
Ya, ya evet.
O zaman ben sizi tutmuyorum. Size hayırlı günler. Tadını çıkartın, oldu mu? Hadi bakalım. Ben teşekkür ederim. Ee, devam ediyoruz. Şöyle bir gelelim. Ee, burada çok çok değer verdiğim bir abim var burada. Kendisini çok kötü yakaladım.
Ben Hüdayi Kökkaya, Manisalıyım. Burada itfaiyede çalışıyorum. kırk beş senedir Almanya'dayım.
Bu seneki katılımı nasıl buluyorsun ve tekrar insanların böyle bir araya gelmesini e, özlemişiz diye düşünüyorum ben.
Ya bana göre hapishaneden çıkmış gibi geliyor bana. Tabii insanların mutlu olması, neşe bulması, birbirlerine kaynaşması çok iyi diye düşünüyorum. Hepimize mutluluk verir. İnşallah böyle de kalır. Bu hastalıklardan kurtuluruz bir an önce.
Ama çok ilginçtir. Ee, bir özlem olmasına rağmen farkındaysan standlar az. Yani o beklediğim, benim beklediğim ve benim bildiğim o katılım yok. Sence nasıl bu durum?
Yavaş yavaş daha ilk sene ya. Bence olur hepsi zamanla diyorum. Çünkü daha bir anda insanlar daha hala korku içinde. Yeni yeni hastalıklar çıktı. Yeni yeni salgınlar var. O yüzden bence çekimser duruyorlar. Bence bir dahaki senelere daha da çok çoğalacağına inanıyorum.
Allah razı olsun. Ee, tadını çıkart bugünün. Hava da güzel, çok güzel bir ortam da var zaten.
Size de iyi sohbetler diliyorum. Ee, muhabbetiniz bol olsun. İyi çekimler, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyorum, sağ ol.
Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Sağ olun.
Evet, şu anda hem sağımda hem solumda da çok değerli iki tane büyüğüm var. Ben kendilerini tanıyorum. Belki bu cümleyi bugün birkaç kere kullandım. Ama ilk önce şöyle benim soluma doğru döneyim. Ee, kendisini tanıtsın bakalım.
Benim ismim Fehim. Darmstadt yaşıyorum. Uzun yıllardan beri. Şu anda bu ortama geldik. Yani yiyip içiyoruz. Arkadaşlarla sohbet ediyoruz. Yani bu kadar.
Fehmi abi, e, yıllardan beri Almanya'dasın biliyorum. E, sonuçta e, bu Yabancılar Haftası her sene oluyordu. Maalesef bu pandemiden dolayı olmadı. Hava şartlarıydı, bayağı şeydi. Bir özlem vardı değil mi? İnsanların tekrar bir araya gelip bu kaynaşması. E, ne diyorsun bu konuda?
Evet vardı. Birkaç senedir yapamıyorduk zaten. E, vatandaşlar da özledi bu durumu. Yani ortam güzel. Bugün hava da güzel şansımıza. Yani bayağı iyi. Memnunuz yani. İyi oldu. Pandemi de artık yavaş yavaş yok olmak üzere. İnşallah daha iyi olacak.
Ki yemeklerimiz ne durumda? Ben biliyorum az önce buranın, e, şu, pardon şunu da söyleyeyim. E, şu anda e, Diyanet veya evet DİTİB standın buradayız. İlk başlangıçta zaten çekmiştik. Peki yemekler nasıl? Ben e, daha zaman bulup da çek, maalesef bir şey yemedim.
Yemekler bir harika. Tantunimiz var. Tantunimiz harika. Yani yemenizi tavsiye ederim. Çok şahane.
Yemeklerimiz, tatlılarımız, her şeyimiz var.
Fehmi abi çok teşekkür ediyorum. Abi bir de sen şöyle bir kendini tanıt bakalım.
Ben Adnan Gümüştaş, otuz senedir Almanya'dayım. İşte burada çalışıyorum. Aynı zamanda şu anda standın önünde bulduğumuz Diyanet'in yönetimindeyim. Bu son zamanlarda e, pandemiden dolayı iki üç senedir yapamadık bu şenlikleri. İşte bugün de hava güzel yapıldı. Ortam bayağı güzel, katılım da fazla. Stand sayısı az olmasına rağmen. E, uzun süredir görmediğimiz arkadaşlarımızı da gördük, tanıştık.
Bugünün tadını çıkartın çünkü bir özlem vardı. Ben bayağı özlemiştim. Hava da güzel. Onun için tadını çıkartın. Çok teşekkür ediyorum. Elinize sağlık. Başarıların devamını diliyorum size.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun, Allah razı olsun.
Ben teşekkür ediyorum. Hayırlı günler. Şu anda Diyanet standının üzerine devam ediyoruz ve yanımda, daha doğrusu sol tarafımda e, Uğur abim ve Uğur kardeşim veya belki de yaş olarak emsaliz bilmiyorum. Ama sana da şöyle bir soru sorayım. İki seneden veya üç seneden beri bu pandemiden dolayı maalesef bu faaliyet olmamıştı. Bu kermes olayını bir türlü yapamıyorduk. Ve bir özlem vardı. Ve ben bugün mikrofonu kime tuttumsa herkes oh be dedi. İyi ki ne böyle bir tekrar bir araya gelip de bu ortamı yaşayabiliyoruz. Senin duygularını alabilir miyim bugün için?
Vallahi şimdi e, söylediklerinde haklısın. Yani e, pandemiden dolayı hani her alanda böyleydi. Her alanda bir sıkıntı vardı. Bu da işte DİTİB derneğimiz olarak da ya da genel olarak bütün dernekler olarak güzel bir ortam oldu bu pandemiden sonra. En azından e, insanlar maskesiz dolaşıyor. Rahat rahat birbirlerine sarılıp kucaklaşabiliyor, öpüşebiliyor. <laughs> Anlatabiliyor muyum? Yani e, hakikaten bir özlem vardı. Hani e, ben işte ne diyeyim beş beş yıldır DİTİB Derneği'nde yöneticiyim. Ve bunun üç senesi böyle bir sıkıntılı durumdan geçti. Ve biz de burada tabii hem şu andaki ortam olsun ya da işte derneğin içindeki ortam olsun, cemaatle birleşmek konusunda bayağı bir sıkıntı vardı. İnsanlar hala bazıları hala çekiniyor böyle ortamlara girmeye.
Bir korku var değil mi? Ben çok kişide daha da maske görüyorum. Yani var.
Var evet, biz yine pandemiden sonra artık iyice çekilen arkadaşlarımız var bizim. Yani yine de yönetici arkadaşımız var ve bugün gördüm ve bugün hala ailesiyle beraber maske takıyor. Ve böyle kalabalıklara girmeye hala çekiniyor. Yani e, insanlar bu korku üzerinden atmış değil hala. Hani bu var. Yani bu yarın belki de eski şeyler inşallah gelmez ama e, yarın bir gün çıkıp e, işte politikacılar der ki işte şurada şu kadar sayı çıktı, bu kadar sayı çıktı, şunu yapacağız, bunu yapacağız deyip inşallah böyle şeyler olmaz ve biz bu, böyle toplantıları, böyle birleşip sohbet etmeleri, böyle faaliyetleri rahatlıkla yapabiliriz tekrar. Devam ederiz inşallah. Temennimiz o yani.
İnşallah. Ee, siz de biliyorum dün akşam bunun hazırlığı başlamıştır. Bu e, kermesin veya bu yabancılar haftasının. E, genel anlamda satış nasıl buluyorsunuz? Yani beklentinizin altında mı üstünde mi, nasıl gidiyor şu anda?
Vallahi şimdi şöyle söyleyeyim yani pek ben şöyle dışarıdan seyrediyorum yani görünüş şey ama biz biraz daha bu gençlerimiz artık bizim yaş artık bir elliye geldi. İşi gençlere bırakmanın, devretmenin şeyi var bizde.
Onların çalışmasını yapıyoruz. Yani biz burada artık satış nasıl olmuş, olmamış, kar ettik, zarar ettik. Bunda değiliz. Gençlerimizin bu tip faaliyetleri yapmasını, bu organizasyonların nasıl olduğunu, nasıl gerçekleştiğini, bunların e, ne şartlarda yapıldığını, ne gibi zorluklarla karşılaşıldığını artık bunları gençlerimizin ve şey yapması lazım. Yani öğrenmeleri bakımından daha çok katılmayı da şey yaptık, uygun gördük. Ve maşallah şu ana kadar da bayağı bir kalabalık var bizim. Yani tezgahın bu tarafından çok öbür taraf bayağı bir kalabalık.
Evet, evet, evet.
Gençlerimiz bayağı bir hevesli. Ya inşallah onlar da böyle böyle öğrenecekler, tecrübe kazanacaklar ve biz de bir gün bu bayrağı onlara teslim edeceğiz. Biz de bir kenara çekileceğiz artık. <laughs> Torun torba onlarla ilgileneceğiz inşallah. Hayırlısı diyelim. Gençlerimizin bu tip şeylerde aktif olması, faal olması önemli. Çünkü şu bu dönemde, bu çağda gençler pek e, bu tip şeylerle pek alakadar olmuyorlar. Böyle bir sıkıntımız da var yani. Tek yani bu dernek şey, her alanda böyle. Devir e, ne diyeyim, teknoloji devri diyorlar ya, artık ellerinde telefonlar, PlayStation'lar, şunlar bunlar ve bunlar da onlar için e, güzel bir aktivite oluyor diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben rica ederim.
Size kolay gelsin. Allah bol kazançlar versin.
Teşekkür ediyorum Allah. Sağ ol, teşekkür ediyorum.
Sağ ol.
Size de kolay gelsin.
Teşekkürler, sağ ol. Evet, şu anda Diyanet standının içine bundan üç saat önce gelmiştik. Biz ilk çekimimizi yapmıştık. Ve buradakilerin herkesin yüzü gülüyordu. Ve üç saat geçmesine rağmen maşallah gençlerin hepsinin yüzü daha da gülüyor. Hiçbirinde yorgunluk yok. Şimdi bir soracağım, acaba bunun formülü nedir? üç saat sonra tekrar bu kadar gülüp bu kadar insanlara böyle e, güzel karşılamak.
Havanın enerjisi, insanların enerjisi eğlenceli, güzel geçiyor. Ee, güzel vakit geçiriyoruz ondan. Herkes de geliyor, herkes mutlu. Bu da bize daha çok mutlu ediyor.
Biten yemeklerimiz var mı?
Ee, sanırım börekler bitti.
Fıstıklı baklavamız bitti.
Evet. Bir de e, şeker, e, pamuk şeker de çok satılıyor. En çok o satılıyor hatta.
Size kolay gelsin. Ben şöyle biraz daha ilerliyorum.
Teşekkürler.
Bakayım bir biraz biraz onu oradan alacağım. Şöyle bir şöyle bir geliyorum. Şöyle size size sormayayım mı? Hiçbir şey sormayayım mı? Yoruldunuz mu ya?
Yok, yorulmadım.
Yoruldunuz mu? Yorulmadınız mı?
Değil. Yorulmadım.
Buyur.
Nasıl geçiyor? Gününüz, yoruldunuz mu? Sizden şöyle biraz bugünkü nasıl?
Yok, Allah gençlerimizden razı olsun. Fazla yorulmadım. Bu sene onlara devrettik. Biz yavaş yavaş geri çekiliyoruz artık.
Ya bayağı bir genç var maşallah. Hepsi o bayrağı eline almış taşıyorlar.
Evet, evet, evet. Evet, Allah çok şükür iyi gidiyor.
Süper. Elinize sağlık. Şöyle devam ediyorum. Şöyle devam ediyorum. Gençler, sizde yorgunluk var mı? Sabah çekmiştim veya sabah derken size öyle mi çekmiştim? Yorgunluğunuz var mı? Şöyle bir şöyle mikrofonu tutayım bakayım, var mı yorgunluk?
Yok abi, ne yorgunluğu ya?
Ağrı kes ağrı kesici için ama şimdi doğru mu?
Yorgunluk değil, baş ağrısı o. O farklı bir şeydir.
Baş ağrısı.
Ama biz yorulmayız, ayıp ettin.
Yorulmuyorsunuz değil mi?
Yok, enerji dolu.
Etiniz bitti mi? Var mı? Kaldı mı etiniz? Nasıl durum?
Var da güzel, iyi gidiyor.
İyi gidiyor.
Görüyorsunuz bak, arkadan bağırıyorlar.
Süper. O zaman ben seni tutmayayım. Sana Allah kolaylık versin.
Amin.
Hadi bakayım.
Şu anda sol tarafında çok değerli bir abim var. Rahim abimiz var. Rahim abi derneğin ve daha doğrusu bizim caminin e, bilmiyorum kaç sene oldu Rahim abi, kaç seneden beri?
yirmi, yirmi iki yıldır buradayım.
yirmi iki yıldan beri buradasın.
Evet.
Rahim abi yirmi iki yılını şöyle e, geriye şöyle dönüp baktığında ne hissediyorsun abi? yirmi iki yıl geçmiş ya.
Abi hiçbir şey hissetmiyorsun. Nasıl geçti bu yıllar, nasıl oldu bir şey hissetmedim hiç. Öyle geldi geçti işte. yirmi iki yıl olmuş. Seni.
yirmi, yirmi iki yılda ne insanlar geldi ne insanlar gitti, doğru mu abi?
Oo, ne komünistler geldi geçti buradan.
Abi şimdi sen de öyle bir şey söyledin ki. Hayır, şaka bir yana. Rahim abi e, kaç seneden beri, daha doğrusu iki veya üç sene oldu. üç seneden beri herhalde bu yabancılar haftası olmuyordu. İşte pandemiydi, korona şuydu, işte hava şartları falan.
Olmuyordu. Korona, pandemi, evet, evet, evet.
E, bu sene ilk defa ben e, duygularını alabilir miyim abi, şaka bir yana. Şimdi baksana o kadar güzel bir kalabalık var. İnsanlar herkes bir şeyin e, koşturuyor.
Abi heyecan, heyecanlanıyor insan şimdi gördükten sonra böyle. Aa, çok iki üç yılda da olmadı ya. Şimdi insanlar burada gördükten sonra böyle bir ben bir şey diyemeyeceğim yani.
Özledin mi? Sen de bu görüntüyü özledin mi?
Tabii canım, bu günleri özlemişik yani. Bak ben bisikletle geldim şimdi daha camiden.
E, sen bisikletle geldin. Bir şey mi eksikti bizim yoksa?
Eksikti, eksikti. Döner kağıdı eksikmiş, onları getirdim. Camide de kimse yoktu. Dedim şunu götüreyim de bizim de bir katkımız olsun oraya.
Abi senin, senin katkın zaten çok sağ ol.
Faydamız olsun.
Çok bayağı maşallah. Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyorum. Buraya kadar sen zahmet ettin getirdin. Ee, bo boş gitme buradan. Bak kebaplar güzelmiş bayağı.
Ya ya buradan boş gidemeyeyim. Ya doldurup şimdi bagajı giderken götürürüm.
Rahim abi çok sağ ol. Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Sağ ol. Teşekkür ederim.
Size de kolay gelsin.
Sağ ol. Evet. Bizden bu kadar. Biz çekimlerimizi bitirdik. Çok güzel bir gündü. Özlemişiz ya. Böyle günleri özlemişiz. Ee, bütün buradaki faaliyet gösteren bütün derneklere, herkese çok çok teşekkür ediyorum ben. E, çünkü böyle günler bizim için çok önemli. E, birlik, beraberlik ve e, teşekkür ediyorum. Ve tekrar şu tarafa doğru şöyle e, son noktayı Bilal abi koysun. Ondan sonra bize müsaade. Bilal abi son noktayı koyuyor musun abi?
Nasıl nokta istiyorsun son noktayı? Valla sizin emeklerinize sağlık. Bizleri bu şekilde tanıtıyorsunuz. Yani Darmstadt Türk İslam Kültür Derneği olarak Emir Sultan Camii elimizden geldiğini ya uğraşıyoruz yapmaya. Ne yapalım? Görüyorsunuz bütün millet burada bir uğraş içinde. Hepsi Allah rızası için. Buyurun gel tadın bizim yaptığımız e, kavurmadan, Adana'dan. Ne diyeyim başka? Son nokta budur. Bunu bitirmemiz lazım. Ya rahatsız etme.
Adana, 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 Adana. Gel Adana kebap burada, Adana kebap.